Hepinize merhaba S T A R R O S İ E ailesi. Bu videomda sizlere Jennie ve Dragon'un sevgili olduklarını düşündürten bir fotoğrafı göstereceğim. Netizenler tarafından fark edilen bu fotoğraf Jennie ve Dragon'un ilişkisi olduğunu düşündürttü. Jennie'nin Instagram'da paylaşmış olduğu bu fotoğraf ile Dragon'un bu fotoğraftaki bileklerine taktıkları aksesuarlar aynı. Öncelikle bu durumda ben tabii ki de iki idol da kesinlikle sevgililer falan demiyorum. Ama Jennie ve Dragon arasında bu kadar dedikodu çıktıktan sonra, bu fotoğrafların ortaya çıkması onların sevgili olma ihtimalini güçlendiriyor bence. Zaten bu konu hakkında bir video paylaşmıştım. Onların sevgili olduğunu söylemememiz gerektiğini, idollere zarar verebileceğini anlatan bir video yapmıştım. Ama bu fotoğrafları gördükten sonra açıkçası birazcık daha inandım. Tabii ki de koskoca bir tesadüf de olabilir. Bu yüzden ben idollere hiçbir zaman bir açıklama olmadan, sevgililer demeyi doğru bulmuyorum. Çünkü ortada öyle bir durum yoksa ve gerçekten tamamen bir yanlış anlaşılma varsa, bu durum idollere çok büyük oranda zarar verebilir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımdan memnun kaldıysanız abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer kanalımda fark ettiğiniz ve benim hakkımda düşündüğünüz bir şey varsa da tabii ki de yorumlarda dile getirebilirsiniz. Hoşçakalın.